Yeniden Forza, yeniden ben. Bildiğiniz üzere bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Ben Forza içeriklerini çeken birisiydim. Genelde arabaları bundan sekiz ay önce Forza içeriği çekmeye bıraktım. En son geçen hafta bir tane araç videosu çekmiştim. Forza'da bundan sonra her gelen aracı değil de benim sevdiğim ve benim beğendiğim araçları çekmeyi düşünüyorum. Daha doğrusu öyle olur çünkü yani ben niye bugün laf kuramıyorum bak. Bugün atacağım üçüncü video, hatta kanalın yani bir günde üçüncü videosu bu. Ben neden konuşamıyorum birader? Şimdi neyse onu bunu bırakalım. Bugün inceleyeceğimiz araba Subaru B R Z iki bin yirmi iki. Subaru aracı bu şekilde tanıtmamıştır amına koyayım. Benim girdiğim triplere bak ya. Neyse şimdi ne şimdi kanka? Kime şimdi? Neye şimdi? Kimsin sen? Baturay mısın amına koyayım? Ne güzel, kendimle iç içe bir insanım. Kendime laf koyabiliyorum. Çok güzel. Bu huyumu çok seviyorum. Şimdi dediğimiz gibi ne şimdi oğlum, bu şimdi ne ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. <laughs> Evet, bu seferki incelediğimiz araba Subaru iki bin yirmi iki B R Z. Bundan önce Toyota G T seksen altı gelmişti. B R Z'den önce iki bin yirmi iki modeli. Onu modifiye ettim sanırım yanlış hatırlamıyorsam da videosunu çekmedim. Ama bugün bu Subaru'yu çekeceğim çünkü Subaru'yu seviyorum. Görünüş açısından bakacak olursam bu Subaru ciddi anlamda beni çok etkiledi. Etkiledi derken hani şu şekilde söyleyeyim size. Bak abi, aracın ön panjuru çok güzel. Evet, yani Subaru zaten Impreza'yı da değiştirdiği için Impreza'da aşağı yukarı bu şekilde görünüyor diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç modeli. Ama bu B R Z'yi ben sevdim. Farlar çok güzel olmuş. Ön panjuru çok güzel olmuş. Arka zaten aynı. Arkada değişen çok fazla bir şey yok. Toplar haricinde çok fazla değişen bir şey yok. Bagaj, bagaj kapağı, bir de toplar değişmiş. Onun haricinde zaten değişen bir şey yok dediğim gibi. İç dizaynına bakacak olursak açıkçası ben sevdim. Hem bir tık sade hem de kadranı hoşuma gitti. Keşke şu oyunda kadran değiştirmeye getirseler. Hani bir belirli bir tuşa basıp kadran değiştirebilsek keşke. Aa, arabanın üstünde sos şey var lan. Kaza yapınca basıyoruz falan. Oo güzel güzel. Bunu oyuna da eklemeleri güzel olmuş bu arada. Böyle içine bakacak olursam içi gayet güzel ama torpidosunu beğenmedim. Torpidosu niye o kadar şekilsiz olmuş? Ön taraf şey gibi olmuş ya. Eski kasa Ford Mustang'ler gibi olmuş. Niye öyle olmuş bu araba? Dediğim gibi kadranı çok hoşuma gitti. Sesi normal Forza Horizon'daki Impreza sesi maalesef. Ekstra bir ses eklememişti araba arabaya. Ama şeyi düşünüyorum. Bu arabanın stok halinin yanlayabileceğini düşünüyorum ve stok halinin top speed'ine bakacağız. Ondan sonra modifiyeleyeceğiz. Hem modifiye edip drift atacağız hem de top speed'ine bakacağız. Oo, zaten kalkarken pati atarak kalkıyor lan bu. Ne diyorsun? E şurada bir drift koy da gözümüz gönlümüz şenlensin be gülüm. Koyarsın diye düşünüyorum. Hatta direkt hızlı kalkayım şöyle. Bir şey diyeceğim. Bu arabanın stoğu kaç beygir lan? Şuna baksana. Merak ettim, bakacağım bir saniye. Stok iki yüz yirmi sekiz beygir, iki yüz otuz beygir de sonra iki yüz yirmi sekiz mi? iki yüz elli Newton metre torku var. bin iki yüz kilo araba. Ağır lan yana. Şimdi şöyle bir yol tutuşuna bakalım senin. Hızlanması bir tık yavaş. Gerçi bu araba iki sıfır motoru değil mi lan, yanlış hatırlamıyorsam. Şurada viraja sert gireceğim bakayım. Arabanın handlingi bir tık garip. Bir tık garipsedim. Hemen arabayı otobana götürelim. Sonrasında modifiyeye götürelim. Dedim benim elimden çıkan araba burada yanlar kardeşim. İkinci viteste ağır mı geldi?
Evet, ağır geldi. Dur bakayım. Birinci viteste çok şey olmaz mı ya? Çok bağırır. Atmıyor ki birden. İkide atman lazım senin ya bunu güzelce. Yani drift'e yatkınlığı var da varla yok arasında. Modifiye ettikten sonra daha çok belli olur o. Hemen şurada ben bir hızlanmaya başlayayım. Arabanın vites atışları bir tık şey. Hem uzun hem geç ama devirlenmesi çok iyi bu arada. Böyle bir top speed'ini görürüm, iyiydim. Sonra bir de modifiye ettikten sonra bakacağım. Hiç bunu ayar yüklemeyeceğim. Kendi yaptığım ayarla yapacağım. Evet, baktığın zaman modifiyesiz hali yavaş. iki yüz otuz basıyor. Hmm. Beklentim bir tık yüksekti. Niye öyle oldu ya? R X sekiz daha hızlı amına koyayım. Niye öyle oldu? Neyse dur bakalım. Niye bu kadar dışarıdan aldım ben burayı? Modifiyesine bakalım neler var. İlk önce tasarım ve boyalara bakalım. Güzel sticker getirmişlerse veya güzel bir şey yapan kullanıcılar varsa hemen yapalım. Bak şu hoşuma gitti. Onun haricinde şu pembe aşırı güzel. Çok soft olmuş. Bu renk de güzel. Bu da yine renk değiştiren. Öteki aracımıza yapmıştık bunu. Gordon, Gordon Motorsport mu? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama bir şey diyeceğim. Bu renk çok hoşuma gitti. Güzel bir jant ayarlarsak bu jant rengi de gelecek. Dur bakayım. Dur dur dur. Ben bunu yapacağım. Şimdi senin modifiyen var mı gülüm? İlk önce bana onu söyle. Var. Nelerin var? Sormasaymış daha iyiymiş. <laughs> Subaru'nun kendi şeyi var. Lip koymuş. Tamam koy. Yani o güzel. Aa, tam istediğim modifiye stili. Arkaya küçük spoiler. Güller olsun yapmışlar. Okey, güzel. Araca sadece hafif makyaj yapmışlar. Onun haricinde bu arabada turbo yok değil mi? Motor olarak ne koyuluyor? Neredeyse bütün motorlar koyuluyor. Şey dışında. Wankel dışında tüm motorlar var ama orijinal motorunu tutmayı düşünüyorum senin. dört çeker yapmayacağım. Arkadan itiş ol. Supercharger'a gerek yok. Turboyu koyacağım sana ilk önce. Antilag yaptıracağım çünkü sana. Önce ben şunları bir fullleyeyim abi. Antilag tabii ki de koy. Senin lastikleri. Ya zaten ben seni online yarışlarda kullanmam ki zaten online yarışa da girdiğim söylenemez açıkçası. Bakalım hız konusunda bir tık daha adapte edebilirim ben bu arabayı. Adapte demeyeyim de adam edebilirim büyük ihtimalle hız konusunda seni. S bir sekiz yüz beşi gördün. S bir sekiz yüz on altıyı gördün. Yol tut yok artmaz. Yol tutuş altı buçuk yedi arası falan olur bakayım. Yok, beş nokta sekiz oldu. Okey, fark etmez kanka. Burayı fulllediğim zaman yol altı oluyor. Olsun. Tekeri dışa ver. Ön tarafı da verince sıkıntı yaratıyor mu? Yaratmıyor. Gayet güzel. Tamam, aracımız hazır. yetmiş iki bin kredi verdik bu araca. Tamam bakalım şimdi seni bir deneyelim. Ya neyi deniyorsun oğlum? Jant yapmayı unuttuk lan. Hemen jantımızı da değiştirdikten sonra oy antilaga bak, ben bu arabayı yerim. Bir tık daha güçlü oldu. Kaç beygirdi? iki yüz otuz beygir değil mi şimdi bu araba? Yanlış yere girdim bir saniye. altı yüz seksen dokuz beygir oldu bak şimdi. altı yüz doksan beygir, altı yüz seksen üç Newton metre torku var benim yaptığım ayardan. Ayar yapmadım, direkt modifiye yaptım gerçi ama en azından daha atik. Şurada bir driftini deneyeceğim senin. Üçüncü viteste giriyorum. dört istedi gibi ya. Oo, dörtte daha güzel attı bu arada, bir şey değil mi? Tamam. Anam, kontrolü kaybettim. Oy dur, kontrolü zorlaşmış bir tık, bir saniye. beşte atsam beşte çok zorlar ya. Yani kontrolü bir tık zor drift konusunda. Abicim motorcu suçlu. Motorcu suçlu kardeşim. Motorcu suçlu. Tamam, ben senin driftine bakacağım ama driftine bakmadan önce bir hızlanmasına bakalım. Hemen bir launch kontrolümüzle kalkalım.
Çok pis patiye kalkıyor bu arada. Ha bak daha demin iki yüz otuz zor görüyordu. Şimdi nasıl bellendi görüyor musun? Gayet iyi bu arada. Kaç gördün en son? üç yüz otuz. Kafi. Antilak da çok güzel yakıştı bu arada. Sen benim drift atacağım yerde drift attın kanka ya. Benim bütün hevesimi şey yaptın şimdi. Biz de ileride bir yerde drift'e bakalım. Hızlanması güzel. Bir de yol tutuşuna bakayım. Oy gayet iyi. Burada hafif gaz keserek girsem. iki yüz altmışta viraj dönüyor oğlum. Daha ne yapsın lan bu araba? Bir de şöyle yanlayarak dön oğlum. Dönmedi be. Ah. Hop. Magandalık online amına koyayım. El freni çekmeseydim kontrolü kaymazdı bu arada. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok eğlenceli bir araba yaptım ya. Aşırı eğlenceli bir araba oldu bu arada. Ben şurada driftimize başlayalım kanki. Direksiyon açısı klavyede olduğum için gamepad'de olsam bir tık daha iyi ol- olabilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında el freni çekme hastalığını bir sal. Onun dışında iyi gibi ya drift'i. Araba genel olarak zaten güzel oldu. Kaplamayı yapan arkadaştan teşekkür ederim. Şöyle biz bir drift ata ata gidelim abi. Gidebilirsek. Dur bak ileride çok güzel virajlar var. Gel. Kon- drift kontrolüne alışamadım ya. Bu arabada bir tık zor. Yani klavyede zor. Tüm tuşlara yüzde yüz bastığı için klavyede ayarlama yapamıyorum. Aşırı şey dönüyor. Şurada da deneyeyim, videoyu kapatayım. Hadi oğlum göster gücünü. Videoda rezil etme beni. İşte bu. Bir de şekil yapalım amına koyayım şöyle. İşte bu. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Bence kafi oldu. Bir de şurada ver oğlum. Magandalık online. Çok fazla çevirince çok fazla kayıyor. Neyse, aa, arabayı plaka eklemiş. Benim plaka olduğu için plakayı kaldırıp bakarız sonrasında. Öyle güzel yerimize çekelim. Burası sessiz sakin. Bir Forza videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası söylemem gerekirse bu araba çok tatlı oldu. Yani bilmiyorum, rengi benim hoşuma gitti. Gay değilim bu arada, onu söyleyeyim. Onun dışında dediğim gibi tekrardan çok keyifli bir araba oldu. Bu tür araçları getirmeye devam et lütfen Forza, bak lütfen. Değişik değişik arabalar getiriyorsun, benim canımı sıkıyorsun. Bak benim canımı sıkma Forza. <laughs> Neyse. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Forza videosunda görüşmek üzere. Beğendiğim araba olursa çekeceğim. Hatta bu hafta diğer haftanın arabasına bakalım. Çekilip çekilip ey konuşamıyorum. Bunu çekmem. Belki de çekerim. Belli olmaz. Hadi o da sürpriz olsun. Adios.